Kıymetli misafirlerimiz, basınımızın güzide mensupları, çok değerli Trabzonlu kardeşlerim. Sizleri hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Basın açıklamamıza gösterdiğiniz ilgi, alakanız ve katılımlarınız için şükranlarımı sunuyorum. Kıymetli hemşerilerim, ülkemizin, şehrimizin ve insanımızın dertleri her geçen gün katlanmaktadır. Siyasetteki skandallar, ekonomideki becerisizlikler ve salgın süreci derken insanımız adeta patlama noktasına gelmiştir. İktidardaki arkadaşlar gündemi meşgul etmek ve ekonomik krizi gölgelemek için her gün yeni bir müjde vermeye çalışıyorlar. Ama emin olun ki kendileri dahi bu müjdelere inanmıyorlar ve içlerinden gülüyorlar. Ne siyasette ne ekonomide artık mızrak çuvala sığmıyor. Beceriksizliğin bedelini, yanlış politikalarımızın bedelini halkımız ödüyor. Ve gelecek nesillerimize dahi fatura ediliyor. Biz Saadet Partisi olarak insanımızın ve ülkemizin, devletimizin sorunlarını konuşuyor, iktidarın yanlış politikalarını eleştiriyor ve bunların çözüm yollarını gösteriyoruz. İktidardaki arkadaşlar ise dertlere derman olmak yerine dertlerden besleniyor, onları bilerek büyütüyor ve derinleştiriyorlar. Her geçen gün sayıları hızla artan mazlumlar, mağdurlar, mahzunlar ordusu iktidarın tutum ve davranışlarındaki akılsızlığı ve yanlışlıklarını gösteriyor. Bütün bunlar ehliyet ve liyakat esası alınmadığı bir yönetim anlayışının doğal sonucudur. Çetelerin ortaya çıkması, mafyanın türemesi, mide bulandırıcı siyaset, medya, mafya üçgeninden oluşmasının temel nedeni işte bu yönetim anlayışıdır.
Bu anlayışla onlar ise milletin geçim derdini umursamamaktadırlar. Kıymetli hemşerilerim, yönetme kabiliyetini yitirenler, iyi gün, kötü gün demeden vergi toplayanlar, esnafımızı ve topyekün insanımızın zor günlerinde yalnız bıraktılar. Vatandaşın derdiyle dertlenmeyi külfet görenler, kendi itibarıyla uğruna milletimizin emeklerini israf ediyorlar. Kendileri ve yakınları varlık içinde yüzerken milyonların geçim derdini görmezden geldiler. Ve maalesef inatla görmezden, duymazdan gelmeye devam ediyorlar. Yanlış politikaların da ısrarcı olarak ekonomiyi çıkmaza soktular. İnsanımızı hayat pahalılığına ve geçim sıkıntısına maruz bıraktılar. İşçiyi, esnafı, memuru, emekliyi dert sahibi yaptılar. Sanayicimizi, çiftçimizi, besicimizin üretim arzusunu kaldırdılar. Bankalara köle ettiler. Faiz lobilerinin ekmeğine yağ sürdüler. Devlet olarak zor günlerden geçiyoruz diyerek insanımızın duygularını sömürüyorlar. Zor günlerde insanımıza sırtlarını çevirdiler. Bugün ülkemizde olduğu gibi şehrimizde de siftah yapmadan kepenkini kapatan esnafımız var. Yüzlerce iflas eden esnafımız var. Bu caddelerde, sokaklarda işsiz gezen ve gelecek hayalini yurt dışında yaşamak üzere kuran binlerce gençimiz var. Başını yastığa koyduğunda ay sonu nasıl gelecek, kira ve faturalar nasıl ödenecek diye kara kara düşünmekten gözlerine uyku girmeyen on binlerce insanımız var. Maalesef geçim sıkıntısından bulanan, intihar eden vatan evlatları var. Yarınlara umutla bakması gereken, geleceğe kaygıyla bakan gencecik kardeşlerimiz var. En büyük hayali sorulduğunda babamın iş bulması ve borçlarımızın ödenebilmesi cevabını veren küçük yavrularımız var.
Çocuğunun istediğini alamadığı için evine geç giden ve sabah okula giderken bir simit parası dahi veremediği için hicap duyan nice ana ve babalar var. İçinde bulunduğumuz bu perişan halin tek sorumlusu varsa o da bu ülkeyi yöneten iktidardır. Maalesef iktidar meselelere yanlış yaklaşmakta. Ben yaptım olduğu mantığıyla esas alan bir yönetim anlayışını ortaya koymaktadır. Türkiye'mizin bir an önce vakit kaybetmeden bu anlayıştan kurtulması gerekir. Adeta her gün yapılan zamlar, milletimizin sırtına yüklenen ağır vergiler, esnafımıza bir türlü verilmeyen destekler, işsiz bırakılan insanlar, gençler ve vatandaşımızın çok büyük bir kısmı açlık ve yoksulluk sınırı altında hayata tutunmaya çalışırken, bunca sorunumuz varken bu sorunları çözmeye çalışanlar tek adam, tek yönetimle beraber milleti aldatıyorlar. İktidar yanlış yapıyor. Daha da kötüsü bu yanlışta inat ediyor. Ondan daha da kötüsü bu yanlışları bilerek yapıyor. Geçtiğimiz günlerde grup toplantısında AK Parti Genel Başkanı ifade ettiği aç olarak dolaşanları buyurun siz doyurun demesi sözleri hicap duyulacak sözlerdir değerli kardeşlerim. İnsanımızı aç ve yoksul bırakanlar kendileri değil mi? Kıymetli hemşerilerim, müşteri olunuz, umudunuzu hiç kaybetmeyiniz. Çünkü Saadet Partililer olarak biz varız, var olmaya devam edeceğiz. Biz yolsuzluğun her türlüsüne, israfa, verimsiz harcamaları önlemek için buradayız ve buna hazırız. Yanlış yönetilen kaynakları vatandaşa aktarmakta kararlıyız. Biz ülkemizde açlık ve yoksulluk diye bir problem, geçim derdi diye bir dert kalmasın diye buradayız. Çalışıyoruz ve çalışmaya devam edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, tekrar ifade ediyorum ki umutsuzluğa yer yok. Karamsar olmaya hiç gerek yok. Karanlığın en koyu olduğu an, şafağın en yakın olduğu andır. Herkes bilmelidir ki şafak yakındır ve Saadet Partisi buradadır.
Evet, dert var, sorun var ama çözüm de var. İşte buradayız. Biz Saadet Partililer olarak insanımızın geçim mücadelesine destek olmak, insanımızı dinlemek, sesine ses olmak ve sorunlarına çözüm üretmek için hep birlikte bir geçim ittifakı kuralım istiyoruz. Türkiye'nin bugünkü haline bakılıp da üzülen, bunalan, yorulan ve sıkılan her bir vatandaşımıza geçim ittifakında bir araya gelmeye çağırıyoruz. Çünkü iktidarın ekonomi politikalarındaki inadı ve insanımızın derdine duyarsız kalması sebebiyle geldiğimiz noktalar, sıkıntılar, problemler artık mutfaktaki tencereler de dayanmamıştır. Biliyoruz ki uzun zamandır giderek daha da pahalıya kaynayan hepimizin evindeki bu tencere artık kaynamaz hale gelmiştir. Görüyoruz ki iktidar umursamadan, görmezden gelse de evlerimizde bu tencerede aş değil dert pişmektedir. İnsanımızın çarşı pazardan eli boş dönmek zorunda kalması nedeniyle bu tencere artık dolmaz hale gelmiştir. Şehrimizdeki, ilçemizdeki, mahallelerimizdeki birçok hanenin ocağındaki bu tencere artık patates ve soğana bile hasret kalmıştır. İşte bu nedenle biz Saadet Partililer olarak hayat pahalılığına, adaletsiz gelir dağılımına, üretmeyen ekonomiye, işsizliğe, ağır vergilere, itibar uğruna yapılan saraydaki israflara bu tencere artık dert değil, aş pişirmek istiyorum diyen tüm vatandaşlarımızı hepimizin ortak gündemi olan Geçim İttifakı'na davet ediyoruz. Mutfağımıza, evimize, sokağımıza ve mahallemize, ilçemize, şehrimize ve ülkemize hep birlikte sahip çıkalım istiyoruz. İşimize, aşımıza, kendimize ve geleceğimize hep birlikte sahip çıkalım. Çünkü biz daha iyisine, en iyisine layıkız. Biz diğer toplumlardan hiçbir eksiğimiz olmadığı gibi fazlamız vardır. Biz sadece ama sadece yanlış yönetiliyoruz. Saadet Partisi olarak bu yanlış yönetim anlayışının sebep olduğu sıkıntılara artık daha fazla katlanmak zorunda değiliz. Şimdi Geçim İttifakı acil eylem planımız çerçevesinde hazırladığımız çözüm önerilerimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. 1.
İsraf ekonomisinden üretim ekonomisine geçilmeli. Özellikle gıda enflasyonunu önleyecek tedbirler alınmalı. 2. Açlık sınırı dahi altında düşen asgari ücret yeniden gözden geçirilmeli ve asgari ücretle çalışan 10 milyonca insanımızdan vergi alınmamalıdır. Yeni istihdam alanları ve vergi indirimlerine gidilmelidir. Girişimcilere yönelik finansman olarak finansman genişletilmeli, katılım yapıları oluşturulmalıdır. Esnafımıza acil sicil affı getirilmelidir. Yeni ve bembeyaz bir sayfa açılmalı, esnafımızın bürokrasi işlemleri kolaylaştırılmalıdır. 7. Kredi kartı faizleri acilen düşürülmelidir. Bankaların esnafımızın kullandığı banka POS cihazları komisyon oranları sıfırlanmalı ve para akışı hızlıca sağlanmalı. Elektrik, su, doğalgaz, internet, iletişim giderleri gibi sabit giderlerden alınan vergiler azaltılmalı, uzun vadede kaldırılmalıdır. Esnaf ve sanatkarımızın küçük ölçekli işletmelerde yaşadıkları kısa dönemli ödeme aksakları giderilmeli için ivedilikle bir fon oluşturulmalı. Bunlar acilen atılması gereken adımlar kıymetli hemşerilerim. İnsanımızın, esnafımızın, asgari ücretli çalışanımızın hızlı bir şekilde toparlanması ve bir nebze olsun rahat nefes alabilmesi için hayata geçirilmesi olarak gördüğümüz adımlardır. İnanın bu zor değildir. Yeter ki vatandaş odaklı politikalar üretelim. Yeter ki insanımızın derdine, geçimini önceleyen kadrolar iş başında olsun. Herkesi bunları düşünmeye, bu sese kulak vermeye ve bu çağrımıza ortak olmaya, milletin derdiyle dertlenecek kadroları iş başına getirmeye davet ediyoruz. Yüzlerimizdeki tebessümü, evlerimizdeki neşeyi, işimizdeki bereketi yeniden kazanacağımız günler temennisiyle. Değerli basın mensupları, sözlerime son verirken Trabzon'da sizlerle paylaştığım bunca sorunun, bunca kesimlerin sorunlarını çözmede gayretlerimizle Saadet Partisi olarak sahadayız. Biz esnafımızın, emeklimizin, asgari ücretlimizin, işsiz olan gençimizin, çocuklarımızın, çalışan hanımların, ev hanımlarının dertlerini gündem ederken burada Trabzon'un yiğit evlatlarının elinde taşıdıkları pankartları görüyorsunuz.
Burada aziz Trabzonlulara sesleniyorum. Allah şahit olsun ki Saadet Partililer, milli görüşçüler 50 yıldan beri, 50 yıldan beri siyaset yapan, bu millet için bedel ödeyen bir siyasi hareketin mensuplarıyız. Biz 20 yıldır diğer partiler gibi hazineden 10 kuruş almayan, ihale nedir bilmeyen, rant nedir bilmeyen bir hareketin, bir onurlu hareketin mensuplarıyız. Biz Trabzon insanına dert, esnafın derdini gündem, atanamayan öğretmenin derdini gündem, işsizlikten, geçim sıkıntıdan intihar eden gencin derdini seslendiren pankartlar yaptık. 18 ilçemize gönderdik. Ne karşımıza çıktı aziz Trabzonlular, aziz basın mensupları? Bir çığlık olarak söylüyorum. Ne söylüyoruz? Bakın bu pankartta diyoruz ki Trabzon'da gezen her 100 gençten birisi işsiz. Şurada diyoruz ki geçim dağıtımda adaletsizliğe karşı çıkıyoruz. Şurada diyoruz ki tencere dert değil, aş pişirsin istiyoruz. Şurada diyoruz ki esnafın üzerinden haksız vergiyi kaldır. Ama buradan basın mensuplarımızın aracılığıyla bu Trabzon'un Saadet Partili olsun olmasın, vicdanı olan herkesin yüreğine sesleniyorum. Buradan Trabzon Valisine ve Trabzon Emniyet Müdürü'ne söylüyorum. Ve diyorum ki siz Saadet Partilerin asmış olduğu, bu milletin dertlemiş olduğu pankartları indiriyorsunuz. İndirirken de kabahatler kanuna sığınıyorsunuz. Ama çifte standart davranıyorsunuz. Şimdi bundan sonra gözümüz Trabzon'un üst geçitlerinde, pankart asılan yerlerde olacak. Göreceğiz, bakacağız ki bu kabahatler kanunu siz iktidar mensubu AK Parti astığında uygulayacak mısınız? Uygulamadığınızda ben deniz bu Trabzon'un bir evladı olarak o üst geçidin altında, o pankartın altında bunun hesabını ilgililere soracağım. Buradan hatırlatmak isterim ki devleti yönetenler asla hukuk dışına çıkmamalı. Bu iktidar değişecektir. Herkes ama herkes hukuk karşısında hesap verecektir diyorum. Çünkü Saadet Partililer bu pankartların paralarını helal ve çoluk çocukların rızkından kazanıyorlar diyorum. Sözlerime son verirken basın mensuplarımıza, tüm kardeşlerimize ve ekranları başında bizi izleyen tüm Trabzonlu kardeşlerimize yürekten teşekkür ediyorum. Gelecek inşallah kısa zamanda Saadet Partimizin iktidarıyla buluşmak umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.